19 Meryem Suresi Mekke'de inmiştir, 98 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, He, Ya, Ayn, Sad. Bu Rabbinin kulu Zekeriya'yı rahmetle anmasıdır. Bir zamanlar o Rabbine gizli bir şekilde dua etmişti. O şöyle demişti: Ey Rabbim, işte ben artık benim kemiklerim zayıfladı, saçlarım ağardı. Sana ettiğim dualarla hiçbir zaman bedbaht olmadım. Bu halimle ben arkamdan gelecek akrabalarım hakkında endişeliyim. Hanımım da kısır bulunuyor. Bunun için bana katından senin dinini tebliğ edecek bir çocuk bahşet dedi. Bana varis olsun, Yakup'un ailesine de varis olsun. Ey Rabbim, onu razı olduklarından kıl. Allah şöyle buyurdu: Ey Zekeriya, haberin olsun. Biz sana adı Yahya olan bir oğul müjdeliyoruz. Bunu daha önce hiç kimseye isim olarak vermemiştik. Ey Rabbim, hanımım kısır, ben de yaşlılığın son haddine ulaşmışken benim nasıl oğlum olacak dedi. Böyle olacak dedi senin Rabbin. Bu benim için kolaydır. Daha önce seni sen hiçbir şey değilken yarattım dedi. Ey Rabbim, bana çocuğumun olacağına dair bir işaret ver dedi. Senin işaretin sapasağlam olduğun halde 3 gün insanlara söz söyleyememendir dedi. Derken mihraptan halkına doğru yürüyüp çıktı. Onlara sabah akşam tesbih edin diye onlara işaret verdi. Ey Yahya, kitabı sıkıca tut dedik. Daha çocukken ona hikmet verdik. Hem katımızdan bir yumuşaklık ve temizlik de verdik. O çok muttaki idi. Anne babasına karşı çok iyilik severdi. Kesinlikle zorba ve isyankar değildi. Hem doğduğu gün, hem öldüğü gün, hem de canlı olarak diriltileceği gün ona selam olsun. Kitapta Meryem'i de an. Bir zamanlar ailesinden ayrılıp doğuda bir yere gitmişti.
Onlarla arasına bir perde çekti. Ona ruhumuz Cebrail'i gönderdik. Ona düzgün, normal bir insan olarak göründü. Eğer sen günah işlemekten sakınan biriysen, ben senden Rahman'a sığınırım dedi. Ben yalnızca Rabbinin elçisiyim. Sana gayet temiz bir çocuk bağışlamak için geldim dedi. Meryem, benim nasıl çocuğum olabilir? Bana hiçbir insan dokunmamıştır. Ben iffetsiz de değilim dedi. Böyle olacak dedi senin Rabbin. Bu benim için kolaydır. Onu insanlar için bir mucize ve katımızdan bir rahmet kılacağız. Bu yapılmasına karar verilmiş bir iştir buyurdu. Bu şekilde ona hamile kaldı. Onunla karnındakiyle birlikte uzak bir yere çekildi. Derken ağrı onu hurma dalının yanına götürdü. Ay, ne olaydım, bundan önce öleydim, unutulup gitmiş olaydım dedi. Derken ona altından seslendi. Sakın mahzun olma, Rabbin senin altında bir su arkı yarattı. Hurmanın dalını kendine doğru silkele de üzerine taze hurmalar dökülsün. Artık ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen ben Rahman'a oruç adadım. Onun için bugün hiçbir insanla konuşmayacağım de. Kucağında çocuğu olduğu halde halkının yanına geldi. Ey Meryem, alışılmadık bir şey getirdin dediler. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi. Bunun üzerine ona işaret etti. Beşikteki bir bebek ile nasıl konuşuruz dediler. Haberiniz olsun, ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi, beni bir peygamber yaptı dedi. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Hayatta kaldığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Ayrıca beni anneme saygılı kıldı, beni zorba ve asi kılmadı. Hem doğduğum gün, hem öldüğüm gün, hem de canlı olarak diriltileceğim gün bana selam olsun. İşte bu hakkında şüphe edip durdukları Meryem oğlu İsa hakkındaki doğru sözdür.
Allah'ın çocuk edinmesi hiç olur şey değildir. O bundan uzaktır. O bir şeyin olmasını isteyince sadece ona ol der. O da oluverir. İsa şöyle dedi: haberiniz olsun, Allah hem benim Rabbim hem de sizin Rabbinizdir. Onun için hepiniz ona ibadet edin. İşte bu dosdoğru yoldur. Hristiyan gruplar kendi aralarında görüş ayrılığına düştüler. O büyük tanıklık günü ortaya çıktığında vay o inkar edenlerin haline. Onlar bize gelecekleri gün neler işitecek, neler göreceklerdir. Ancak zalimler bugün açık bir sapıklık içindedirler. Onlar gaflet içindeyken, onlar iman etmezlerken, o hasret gününün, o işin bitirildiği saatin dehşetini kendilerine haber ver. Şüphesiz biz yeryüzüne ve onun üzerindekilere evet biz varis olacağız. Onlar sonunda bize döndürüleceklerdir. Kitapta İbrahim'i de an. Çünkü o özü sözü doğru olan bir peygamberdi. Bir zamanlar babasına şöyle demişti: Ey babacığım, işitmeyen, duymayan, sana hiç faydası olmayan şeylere niçin taparsın? Ey babacığım, emin ol, bana ilimden sana gelmeyen hakikat geldi. Gel, bana uy da seni düz bir yola çıkarayım. Ey babacığım, şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman'a asi oldu. Ey babacığım, ben sana Rahman'ın bir azabının dokunmasından korkarım. Sonra şeytana yar olursun. Babası şöyle dedi: Ey İbrahim, sen beni mabutlarımdan vazgeçirmek mi istiyorsun? Yemin ederim ki eğer bundan vazgeçmezsen seni muhakkak taşlarım. Artık benden uzun bir süre uzak dur. Selam olsun sana, Rabbimden seni bağışlamasını dileyeceğim. Şüphesiz o bana çok lütufkârdır dedi. Hem sizi Allah'tan başka taptıklarınızla baş başa bırakıp çekilirim. Rabbime dua ederim. Umulur ki Rabbime ettiğim duayla kaybetmiş olmam. Onları Allah'tan başka taptıklarıyla baş başa bırakıp çekildiğinde biz ona İshak'ı ve Yakup'u bahşettik. Her birini de peygamber yaptık. Bunlara rahmetimizden ihsanlarda bulunduk. Her zaman her yerde onların yüksek bir saygıyla anılmasını sağladık.
Kitapta Musa'yı da an. Çünkü o ihlaslı idi. Ayrıca o bir Rasul, bir peygamber idi. Ona Tur Dağı'nın sağ tarafından seslendik. Konuşmak için onu kendimize iyice yaklaştırmıştık. Rahmetimizden kardeşi Harun'u peygamber olarak ona verdik. Kitapta İsmail'i de an. Çünkü o cidden sözüne sadık biriydi. Ayrıca o bir Rasul, bir peygamber idi. O ailesine namazı ve zekatı emir ederdi. O Rabbinin katında kendisinden hoşnut olunan bir kul idi. Kitapta İdris'i de an. Çünkü o özü sözü doğru olan biri, bir peygamber idi. Biz onu yüce bir yere yükselttik. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimetler ihsan ettiği peygamberlerdendirler. Bunlar Adem'in soyundan, Nuh ile beraber taşıdıklarımızdan, İbrahim'in ve İsrail'in soyundan, hidayete erdirdiklerimizden, seçtiklerimizdendirler. Kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdelere kapanırlardı. Sonra arkalarından bozuk bir güruh halef oldu. Namazı terk ettiler, şehvetleri ardına düştüler. Onlar gayya kuyusuna boylayacaklardır. Ancak tövbe edip imana gelen, salih amel işleyenler bu hükmün dışındadır. Çünkü bunlar zerre kadar hakları yenmeyerek cennete, Rahman'ın kullarına gıyaplarında vaat ettiği Aden cennetlerine gireceklerdir. Şüphe yok ki onun vaadi uygulana gelmektedir. Orada selamın dışında hiç boş söz işitmezler. Orada onların sabah akşam rızıkları vardır. İşte biz bu cenneti kullarımızdan muttaki olanlara veririz. Cebrail şöyle dedi: Rabbinin emri olmayınca onun elçileri olan bizler inemeyiz. Önümüzdeki, arkamızdaki, bunların arasındaki hep O'nundur. Rabbin seni unutmuş değildir.
O göklerin, yeryüzünün ve onların aralarındakinin Rabbidir. Bundan dolayı ona ibadet et. Ona ibadet ederken de sabırlı ol. Sen ona hiç adaş bilir misin? Böyleyken insan her ne zaman ölürsem bir canlı olarak çıkarılacak mıyım der. O insan daha önce hiçbir şey değilken bizim kendisini yarattığımızı düşünmez mi? Rabbine yemin olsun ki biz onları ve şeytanları mahşerde toplayacağız. Sonra onları kesinlikle dizleri üstü cehennemin etrafına getireceğiz. Sonra her gruptan Rahman'a karşı en çok isyan edenler hangileri ise işte bunları muhakkak çekip ayıracağız. Sonra biz elbette kimlerin cehenneme yaslanmaya daha uygun olduklarını daha iyi biliriz. İçinizden hiç kimse yoktur ki oraya uğrayacak olmasın. Bu Rabbinin üzerine aldığı kesin bir hükümdür. Sonra muttakileri kurtarırız, zalimleri orada diz üstü bırakıveririz. Ayetlerimiz kendilerine açık açık okunduğu zaman inkar edenler, iman edenlere bu iki grubun hangisinin bulunduğu yer daha iyi, ait olduğu meclis daha güzeldir dediler. Oysa biz kendilerinden önce eşya ve görünüş olarak daha güzel olan nice memleketler helak ettik. De ki Rahman sapıklık içinde olana ona istediği kadar süre versin. Sonunda kendilerine vaat edileni ya azabı veya kıyamet anını gördükleri zaman kimin yerinin daha kötü, kimin askerinin daha zayıf olduğunu bilecekler. Allah hidayete erenlerin hidayetini daha da arttırır. Kalıcı olan salih ameller Rabbinin katında hem sevap bakımından daha hayırlıdır hem de sonuç bakımından daha hayırlıdır. Şu ayetlerimizi inkar edip muhakkak bana mal ve çocuk verilecek diyen adamı gördün mü? O bilinmeyen, görünmeyen aleme vakıf mı olmuş yoksa Rahman'dan bir söz mü almış?
Hayır, biz onun dediğini yazacağız, ona azabı uzattıkça uzatacağız. O söylediği şeyleri de elinden alacağız. O bize tek başına gelecek. Tuttular kendilerine güç, kuvvet sağlasın diye Allah'tan başka mabutlar edindiler. Hayır, yarın onların ibadetlerini inkar edecekler ve onlara karşı düşman olacaklar. Bizim o şeytanları kafirlerin üzerine saldığımızı, onları günahlara yönlendirdiklerini görmedin mi? Onlar için acele etme. Biz ancak onların işlediklerini tek tek sayıyoruz. O gün muttakileri grup halinde Rahman'ın huzurunda toplayacağız. Günahkarları da susuz olarak cehenneme göndereceğiz. Rahman'ın katından bir söz alanların dışında hiç kimse şefaate sahip olamayacak. Rahman çocuk edindi dediler. Yemin olsun ki çok kötü, çok ağır bir iddiada bulundunuz. Bu sözden dolayı az daha gökler çatlayacak, yeryüzü yarılacak, dağlar yıkılıp gidecekti. Bütün bunlar onlar Rahman'a çocuk isnat etti diye olacaktı. Oysa çocuk edinmek Rahman'a yakışmaz. Göklerde ve yerde hiçbir varlık yoktur ki Rahman'a kul olarak gelecek olmasın. Yemin olsun ki O onların hepsini teker teker saymış, yine onları iyice hesaplamıştır. Kıyamet gününde onların hepsi ona yalnız başına gelecektir. İman edip salih ameller işleyenler var ya, Rahman onlar arasında bir sevgi meydana getirecektir. O, Kur'an'ı sırf kendisiyle muttakileri müjdeleyesin, inatçı topluluğu da uyarasın diye senin dilinde indirerek kolaylaştırdık. Onlardan önce nice memleket helak ettik. Onlardan birinin varlığını hissediyor veya onların sesini duyuyor musun? Sadakallahül azim.